Herkese merhaba. Elif Lezzeti YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Hemen şöyle şipşak ben bir öğlen yemeği hazırladım. Ee, kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Şöyle bir bakın, incecik tane tane. Ee, gayet ince kestim ben bu sene. İnce seviyorum arkadaşlar. Bunu, bu sene biraz daha ince kestim. Eriştemi haşladım arkadaşlar. Ee, şöyle bolca su koydum. üç dört üç litre kadar su koydum içerisine. Ee, iki tatlı kaşığı tuz attım. Hemen eriştelerimi şöyle beş dakika haşladım. Süzdüm arkadaşlar. Buraya aldım. Ondan sonra hemen şuraya tenceremin içerisine yarım kaşık tereyağı, iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım arkadaşlar. Hemen ocağa alıp altını yakacağım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Erişte böreği yapıyoruz. Hemen şipşak şöyle öğlen yemeği. Yanına birkaç e, dal yeşillikle, yanına üç beş dal turşuyla hemen şöyle öğlen yemeğimizi yiyeceğiz Allah izin verirse. Evet canlarım, şöyle yağ eriyesiye kadar ben de bunu karıştıracağım. Ee, ne var malzemelerimiz arkadaşlarım? Şöyle erişte böreği için hemen şöyle bir kase dolusu, ben şöyle büyük bir kase dolusu erişte hazırladım. Şöyle biz üç kişi yiyeceğiz. Evet canlarım, şu şekilde hemen eriştelerimi aldım. Şöyle arkadaşlar iki yumurta kırdım. İki yumurtanın içerisine yarım çay kaşığı tuz attım. Hemen e, yumurtalarıma yetecek kadar tuz attım. Çünkü eriştelerimin tuzu zaten var arkadaşlar. Evet canlarım, şöyle iki adet yumurta eriştelerimin üstlerine boca ediyorum. Burada arkadaşlar kaşarım var. Şöyle hemen e, ne kadar diyeyim size, mandalina büyüklüğünde kaşar, mandalina büyüklüğünde beyaz peynirim var. Bunları ben şöyle rendeledim. Beyaz peynir koyabilirsiniz. Tamamen kaşar koyabilirsiniz. Hatta evde olan köy peyniri, çökelek, e, ne varsa tulum peyniri, onlardan da koyabilirsiniz. İsteyen içerisine şu an e, maydanoz da katabilir, maydanoz da doğrayabilir. Evinizde erişteniz sürekli olsun arkadaşlar. Her türlüsü oluyor eriştenin. E, her türlü börek şekli çıkıyor erişteden. Her türlü yemeğe yakışıyor arkadaşlarım. Şöyle iyice peynirlerini her tarafına yedirin canlar. Ne yapıyoruz? Erişte böreği yapıyoruz. Şöyle atıştırmalık hemen şipşak öğlen yemeğimizi yapıyoruz. Şöyle hemen benim tereyağım, sıvı yağım eridi. Şöyle hemen makarnamın üzerine boca edeceğim arkadaşlar. Bu rahat rahat dört kişilik arkadaşlar menü burada. Evet arkadaşlar, şöyle ocağımın altını açtım. İyice makarnamı şöyle güzelce yerleştirdim arkadaşlar. İyice basa basa şöyle yerleştirin makarnanızı. Hemen ağzını kapatalım. Altında orta ateşe getirelim arkadaşlar. Şöyle altı nar gibi kızarana kadar pişirelim böreğimizi. Evet canlar, şöyle böreğimiz bir beş dakika pişti arkadaşlar. Hemen çevireceğiz şimdi böreğimizi. Şöyle altını tekrar kısalım tabağımızla. Evet canlar, gördüğünüz gibi böreğimiz muhteşem. Hemen şimdi altına birazcık daha tereyağı koyacağım. Şöyle biraz tereyağı.
Evet canlar, hemen böreğimizi indirelim tavamıza. Şöyle iyice yerleştirelim böreğimizi arkadaşlar. Tekrar kapağını kapatalım. Altını kısalım. beş dakika kısık ateşte kızardı. Arka önün arkadaşlarım, hemen şöyle aynı tabakla çevirip bakacağım. Evet canlar, budur. Böreğimiz hazır. Şöyle mis gibi. Geldik finale. Şöyle gördüğünüz gibi hemen kestim ben sizler için bir dilim ayırdım buraya. Arkadaşlarım şöyle mister gibi oldu böreğimiz. Hemen erişte böreğimiz. Yazdan eriştemizi yaptık. Bol bol sakladık. Şimdi kullanacağız e, kilerimizde. Evet arkadaşlarım, bir dahaki çekimlerde, videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.